Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir günden hepinize günaydın. Çünkü bizim için hem yorucu bir günün başlangıcı hem de güzel şeylerin de başlangıcı olacak bir gün olacak.
İnşallah.
Keyifli, çok keyif alacağımız, yani en azından Vedat'ın da benim de hayali olan, yani özellikle Vedat'ın çok istiyordu bunu. Allah nasip etti. İnşallah gittiğimizde de güzel beğenir, içine siner. Bugün fuara doğru hazırlamaya çalışacağız arabayı.
İnşallah.
Bakalım her şey gönlümüzce olsun. Sen neler demek istersin Vedat?
Arkadaşlar tekrardan merhaba. <clears throat> Gerçekten hayalim olan bir şey. Şimdi söylemiyorum. Gidince hep birlikte görelim. Hani insanın içinde burukluk kalır yani. Arka masada Tofaş çizerdik küçükken biz okulda.
<laughs> Aynen öyle.
O öyle bir şey, bir hayal. Nasip edecek inşallah Mevlam bugün. Ondan sonra onu tamamladıktan sonra arabayı temizleyeceğiz, edeceğiz. Etiketlerimiz, stickerlarımız var. Onları yapıştırıp akşama fuara hazırlayacağız arabayı. Onun dışında hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Bakalım.
Cennete açılan kapının tam önündeyiz. Şöyle inceden bir spoiler verelim. Şöyle erkekler olarak gerçekten güzel bir yerdeyiz.
Mutlu musun?
Çok. Evet.
Keyifler yerinde. Allah bozmasın.
Amin hepimizin. Ni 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 ni.
Orada.
<laughs> Evet arkadaşlar, zaten çıtırdan gözüküyor. <laughs> İnfo.
Arkada.
Çil çil. Şöyle.
0 SLK.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşime. Güle güle kullanmayı nasip etsin.
Amin inşallah.
Şimdi hemen bir kısaca özet geçelim. Gidiyoruz. Lastikçiye. Oradan lastikleri alıyoruz. Ve ondan sonrası daha güzel olacak inşallah.
Ondan sonrası koyacağız arabaya. Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım.
Düştüm ince maraza, yansın yüreğim yansın, ben istemişim seni da.
Arkadaşlar Taşdemir'e geldik şimdi. Modern sanayideyiz. Jantlarımızı verdik. Lastiklerimizi buradan alacağız. Montajını burada yapılacak arabanın. Zaten kesitlerini koyarız. Devamını izlersiniz.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Evet.
Lan Barış. 19 mu onlar? 19 abi. 19'lar olmayabilir buna.
Yok abi.
Direkt ortadan vur ya. Şeyden, içeriden vur.
Vedat, yeni gelin diye bir muhabbet var, biliyor musun? Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi çıktık Taşdemir'den. Hayırlısıyla taktık yani.
Jantımızı, lastiğimizi taktık. Şu an bir sıkıntımız yok. Son ayarlarını da yapıldı lastikleri. Bu videoyu burada sonlandıracağız. Bu akşam çekeceğimiz komod videosu olacak. Onu da bu videodan sonra izleyeceksiniz. Herhalde 3-4 gün sonra izlersiniz o videoyu da.
Muhtemelen öyle olur.
Ama günün şu anın özeti, Akyazı'ya gittik. Jantlarımızı aldık. Geldik. Burada lastiklerimizi aldık ve montajladık.
Bu AEZ hazırlanış videosu oldu.
Aynen biraz öyle oluyor. Fuara hazırlamak gibi bir şey oldu bu iş.
Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenip beğenmediğinizi tekrardan belirtmenizi ve kendinize çok iyi bakmanızı diliyoruz. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Takipte kalın.